Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Ailenize ve arkadaşlarınıza küçük sihirbazlık numaraları yapıp şaşırtmak mı istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu numaraların hepsini yapması kolay ama anlaması zor. Hadi hemen başlayalım. on numara. Telefondan para çıkarma. Telefonun ekranındaki parayı böyle bir anda çekip alabilir misiniz? Hemen sırrını anlatıyorum. İhtiyacınız olan şeyler bir adet akıllı telefon, bir adet de kağıt para. Öncelikle numarayı yapacağınız bir zeminin fotoğrafını çekin. Sonra parayı aynı zeminin üzerine koyun ve onun da fotoğrafını çekin. Şimdi kağıt parayı telefonun arkasına gizleyin. Sonra parmağınızla ekranı tutup çektiğinizde ekran boş zemin olarak değişecek ve siz de alttan gerçek parayı çıkartacaksınız. Güzel numara. dokuz numara. Şişe açma. Ellerinizi kullanmadan bir şişeyi açabilir misiniz? Bu numarayı yapmadan önce kullanacağınız şişenin kapağını açın. Ama tekrar ağız kısmına kapağı hafifçe koyun. Şimdi onu açmak için güçlü ama görünmez bir ipe ihtiyaç var. Bunun için kadın çoraplarından ince bir ip işinizi görecektir. İpi ellerinizin arasına alın. Ellerinizi oynatarak abrakadabra hareketleri yaparken çaktırmadan ipi şişe kapağına takın ve açın. Bu numaranın en önemli noktası izleyiciye uzak bir mesafede olmak ve ipin renginde giyinmektir. Böylece ip kamufle olur. sekiz numara. Tişört değiştirme. Şimdi sırada oldukça basit ama etkili bir numara var. Saniyeler içinde tişörtünüzü değiştirerek insanları şaşırtabilirsiniz. Öncelikle üst üste iki farklı tişört giyiyorsunuz. Üstte kalan tişörtü ekrandaki gibi sadece boyun kısmından çıkartıyorsunuz. Sonra üzerinize o kalın kısmı saklayacak bir gömlek veya ceket giyiyorsunuz. Sonra şov başlasın. Arkanızı dönüp ceketi yukarı çekin ve tişörtü boynunuzdan geçirin. Herkes şaşkın. yedi numara. Uçan kalem. Bir kalem tutmadığınız halde nasıl hala elinizde durabilir? İşte size hilesi. Kalemi avucunuzda tutun. Diğer kolunuzla da bileğinizi tutun. Bu esnada işaret parmağınızı avucunuzun içine gelecek şekilde ayarlayın. Bu şekilde kalemi işaret parmağınızla tutabilir ve insanları şaşırtabilirsiniz. Bu numarada önemli olan izleyicinin sizi hangi yönden izlediğidir.
altı numara Adam asmaca. Bir iple kendinizi boğacağınızı söyleyin ve ipi aniden çekin. İpin sihirli bir şekilde çözüldüğünü görenler şaşkına dönecek. Şimdi bu numaranın sırrı düğümde. Ekranda gördüğünüz şekilde ipi bağlayın. Biraz zor gelebilir ama birkaç tekrarda anlaması zor değil. Burada aslında çeker çekmez açılan bir ip bağlama yapıyorsunuz. Numaranın etkisi işin içine biraz dram katmakta yatıyor. beş numara Uçan iskambil. Elinizdeki desteden bir iskambil kağıdı yavaşça havalanıyor. Ama nasıl? Çok basit. Öncelikle işaret parmağınızı destenin üstüne koyun. Sonra arka tarafta izleyicinin görmeyeceği şekilde serçe parmağınızı kağıda bastırın ve yukarı ittirin. Sizi izleyenler uzunca bir süre nasıl yaptığınızı anlamayacaklar. Hatta isterseniz sağa sola doğru birazcık oynatarak havada süzülüyormuş etkisi de verebilirsiniz. dört numara Patlamayan balon. Balona iğne batırıyorsunuz ama patlamıyor. Nasıl olabilir? Hemen anlatıyorum. Balonun en kalın kısmı uç bölümüdür. Buraya olabildiğince küçük bir bant yapıştırın. Ve numaranızı yaparken iğneyi tam olarak bandın üzerine saplayın. Böylece balon patlamayacaktır. İğneyi arkadaşınıza verin ve bir de ondan denemesini isteyin. Balon hemen patlayacak ve herkes çok şaşıracak. üç numara Sihirli bardak. Masada madeni bir para var. Şimdi üzerine bardağı getiriyoruz ve kayboldu. Nasıl mı? Burada bardağın durduğu zemin çok önemli. Aynı kağıttan bardağın ebadında bir tane kesiyoruz ve küçük bantlarla olabildiğince görünmeyecek şekilde sabitliyoruz. Böylece bardak paranın üstünde dururken bir göz yanılgısı oluşturacak. Bardağı paranın üstüne getirirken ister elinizle kapatabilir, isterseniz üzerine bir örtü örtebilirsiniz. iki numara Madeni para katlama. Bir madeni parayı kağıt gibi katlayıp ufaltabilir misiniz? Hayır mı? Gelin o zaman öğreteyim. Bu numara için yirmi beş kuruşlar renk olarak uygun olur. Öncelikle parayı bir parça alüminyum folyoya iyice bastırıp izini çıkartın. Sonra bunu düzgünce kesin. Uzaktan bakıldığında paradan bir farkı olmayacaktır. Sonra onu bir kağıdın içine koyun ve katlamaya başlayın. İnsanlar madeni parayı nasıl katladığınızı anlamayacaklar. bir numara Sihirli parmak. Parmağınızı böyle çenenizden içeri soksanız arkadaşlarınız ne tepki verirdi? Bu numara için önceden bir parmak hazırlamanız gerekiyor. Kırtasiyelerden bulabileceğiniz bu silikon parmakları isterseniz biraz daha gerçekçi olacak şekilde renklendirebilirsiniz. Sonra parmağı ağzınıza yerleştirin ve bir anda arkanızı dönün. Herkes çok şaşıracak.
Bu numaralardan hangisini deneyeceksiniz? Yorumlarda yazın. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.